Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Minecraft nasıl yüklenir, nasıl indirilir onu göstereceğim. Şöyle sesini açalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. Girsin ilk olarak. Girsin. Buraya hiç Minecraft indir kendi sitesine falan girmeyin. Orada paralı. Ben parasızını biliyorum. Şöyle Ozgur Gorgulu Minecraft yazın. TM Extreme hızlı tek yazıyor. Ona basın. Buna basmayın. Hızlı tek. Bunu boş ver. Siz bunu boş verin. Burada reklam çıkacaktır. Onu da kapatın. Sonra sakın buraya basmayın. Buradan MediaGet'le indiriyor. Yani daha çirkin. Şuradan indir TurboBit diyor. Oraya basın. Şöyle bir reklam çıkacak. Şöyle burada geçme süresi. Geç. Şöyle arkadaşlar. Bakın böyle. Yüksek hızda indirirseniz reklam oluyor. Sonra sınırsız paralı indirme, yani daha çirkin arkadaşlar. Normal hızda indir diyoruz. Burada bunu diyor. Bunları boş verin. Hayır teşekkür ederim. Normal indirme diyeceksiniz. Sonra burada ben robot değilim mi basın. Ben de ne diyor? Kamyonet içeren kamyonet, kamyonet, kamyonet. Bir de kamyonet. Bunlar. Şöyle arkadaşlar indire basıyoruz sonra. Arkadaşlar şimdi bende o IP bağlantı sayısı limitine ulaştı. Çok kişi indirmiş arkadaşlar. Turbo modda deneyelim. Durun arkadaşlar. Yüksek hızda indir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüksek hızda indirmiyor. Normal hızlandırdı da çok şey diye arkadaşlar 10 dakikada linki hazırlıyor. Bakın. İşte arkadaşlar buradan böyle Minecraft'ı basacaksınız. Hatta arkadaşlar şuradan indirme ve yükleme videosu için tıklayın diyor. Ona basın. Ve buradan izleyin arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Acayip kolay.
Buradan böyle izleyin işte. Minecraft Windows XP, Vista 7, 8, 8.1 ve 10 üzerinde son derece sorunsuz çalışmaktadır. 32 bit ve 64 bit olması fark etmemektedir. En iyi uyum ve performans için Windows 10 tercih ediniz. Böyle arkadaşlar, bunu izleyin ama hızlıya basın. Yani hızlıya basın dediğim Google'da hızlıya basın. Tek, tek hızlı. İşte arkadaşlar böyle bugünkü videomuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ne olur abone olun. <laughs>